Valla böyle bir camiaya geldiğimiz için mutluyuz tabii ki. Ligin, grubun iddialı takımlarından bir tanesi Aksarayspor ki şu an bulunduğu konum itibariyle şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi. Kalan maçlarda öncelikle şunu söylemem lazım. Ayrılan Şaban Hoca'nın çok büyük emeği var burada. Ona da burada teşekkür etmek gerekiyor. Hizmetleri büyüktür bence. Lig serüveni bu ana kadar da çok iyi götürdüğünü düşünüyorum ben. Aynı gruptaydık zaten daha önce çalıştığım takımda Elazığspor. Aksaray takımını tanıyoruz, rakipleri biliyoruz. Hedefin ne olduğunu biliyoruz. Taraftarın beklentisini biliyoruz. Sadece tabii elimizde sihirli değnek yok. Ama burada o motivasyonu tekrardan yukarıya çekip kalan maçlarda ki 5 maç var. 5 maç kazanıldığı zaman rakiplere bakmaksızın zaten Aksarayspor şampiyon oluyor. Bizim de hedefimiz bu olacak. Maç maç gideceğiz. Önceliğimiz 2 gün sonra Soma maçı var. O maçla beraber iyi bir başlangıç yapıp kalan maçları da kazanıp burada mutlu sona ulaşmak istiyoruz. Sürekli rekabet içerisinde olduğumuz için oradayken de sürekli takip ediyorduk zaten. Aksaray takımı iyi. Sezon başında hatta şunu söylemiştim. Yani ikincilik için, grup için en doğru takımı da en uygun oyuncularla kurulan bir takım diye söylemiştim. Sürekli farklı platformlarda. Öyle de olduğunu gösterdi zaten Aksarayspor. Bugüne kadar buraya gelmek bu şekilde ciddi, bence zor bir grupta bu ivmeyi yakalamak ve buraya kadar getirmek kolay bir iş değildi. Teklif geldiğinde dün geldi aslında. Öncesinde de yaşadığımız bazı şeyler var. Başkanlarım da yaşamış onu. Belki tevafuk oldu bu. Böyle bir içimde aslında bir beklenti vardı. Böyle bir şey olabilir mi diye. Onu da paylaşmıştım bazı dostlarımızla. Dün de böyle bir teklif gelince hiç düşünmeden bugün de atlayıp geldik. İnşallah dediğim gibi faydalı oluruz. Burada beraber o mutluluğu yaşarız. Biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Futbolcu kardeşlerimiz de bu işe inanırlarsa ki sahneye onlar çıkıyorlar. Onların inancı çok önemli. Sadece ufak dokunuşlar, işin psikolojik tarafını da biraz daha yukarıya çekip ligin sonunda da ipi göğüslemek istiyoruz. Ya futbolun şeyi bu. İster istemez bazı kötü sonuçlar alındığı zaman biraz enerji düşüyor. Şeyi de anlamak lazım. İnsani de düşünmek lazım biraz. Ciddi bir sorumluluk var. Şehir takımı mesela. Benim geldiğim kulüpte ben de o şekilde ayrıldım. Sorumluluğu hissediyorsunuz. O yük oluyor, baskı ister istemez oluşuyor. Bazen o enerji kayıpları olabiliyor. Orada da karşılıklı iki tarafın da üzülmeyeceği şekilde böyle kararlar alınabiliyor futbolda. Sadece bu ligde değil, Süper Lig'de de yaşanıyor bu. Dünyanın her yerinde böyle. Bununla alakalı biraz futbol sonuçlara bağlı olduğu için sonuçlar iyi gittiği sürece her şey iyi ama bazen istemediğiniz sonuçlar da alabiliyorsunuz. Futbolda inişler çıkışlar var. Bunlar çok doğal. Bunlar da yaşandığı zaman kaçınılmaz oluyor ki ilk tercih hocaların gitmesi oluyor. Bazen hocalar fedakarlık yapıyor bu anlamda. Bazen yönetimler böyle kararlar alabiliyor. Yani bu işin doğasında var diyoruz. Zaten ben hep şunu söylerim. Antrenörün bavulu her zaman hazırdır diye. Sonuçlar biraz da aslında etkiliyor bu durumu.
Lig başladı. Zor bir lig geçirdik. Öncelikle o günden bugüne kadar, başlangıçtan bugüne kadar emeğini esirgemeyen çok değerli hocamız Şaban hocamıza çok teşekkür ediyorum. Hakikaten takımın buraya gelmesinde çok büyük emeği var. Hem oyuncularımızın hem Şaban hocamızın ve ekibinin. Hakikaten çok güzel bir uyum içerisinde çok zor günler geçirerek, çok zor maçlar oynayarak buraya kadar geldik. Tabii rakiplerimiz hoca Değişimine girdiler. Bizler de son zamanlarda takımımızdaki yani bir enerji düşüklüğünün ister istemez artık sezon sonuna doğru ister istemez takımda bir düşüklük oluyor. Bunun farkındaydık. Yönetimle hem başkanımızla hem as başkanımızla yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla oturduk. İstişarelerimizi gerçekleştirdik ve bu gerçekleştirme neticesinde de hocamızla da oturarak beraber birlik beraberlik içerisinde helalleşerek yani hiçbir şekilde kendisinin fikrini alarak kendisi de saygı duydu. Bundan dolayı tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Çok şey öğrendik Şaban Hoca'dan. Öncelikle onu da belirtmek istiyorum. Ve böyle bir karar aldık ve şunu dedik arkadaşlarımızla birlikte. Bu ligi bilen, futbolcuları tanıyan ama bu ligden olan bir hocayla yolumuza devam edelim diye böyle bir karar aldık başkanımızla birlikte, yönetimle birlikte. Yaklaşık 5 alternatif hoca masaya geldi ama biz yine spor direktörümüzün de fikrini alarak ve birçok arkadaşlarımızla ve birçok istişareler neticesinde daha önceden olan bir şey değildi. Öncelikle onu söyleyeyim Bülent Hoca. Çok hızlı gelişti ama bütün oklar, bütün tecrübeler hocamı gösterdiği için arkadaşlarımızla birlikte hızlı bir şekilde hocamızı hemen Aksaray'ımıza davet ettik ve hocam da bugün sağ olsun geldi bizleri kırmayarak. Aksaray'ı çok iyi biliyor, Aksaray'ın futbolunu çok iyi biliyor, oyuncularını biliyor. Daha önceden takımımızda çalıştığı oyuncuları var. Ben evet son haftalara geldik artık bu saatten sonra. Hocam da az önce onu da söyledi. Yani elimde sihirli değil ama bizim yapabileceğimiz hem taktiksel hem motivasyon anlamında emeğini esirgemeyecek. Hep birlikte ben her zaman şunu söylüyorum. Maç 90 dakika. Daha 5 maçımız var. Her şey her an çok hızlı değişebiliyor. Her maç bir final maçı. Öncelikle bunu belirteyim. Yani eskisi gibi değil. Öyle normal bir karşılaşma falan değil. Her biri bizim için bir final artık bu saatten sonra. Bunun çok önce farkındaydık. Zor geçiyor. Çünkü gelen takımlar çok direnç gösteriyorlar. Çünkü herkes kazanmak istiyor. Yarış devam ediyor. Onun için bizler de sonuna kadar Aksaray Spor'umuzun ilk aldığımız günden bugün sonuna kadar biz bu işin takipçisi olacağız. Devam edeceğiz. Bırakmayacağız. Hocamızın yanında olacağız. Takım arkadaşlarımızın yanında olacağız diyorum.
Şaban Hocama teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ciddi manada bu serüvende bize destek oldular. Bu takımı bu seviyeye getirdiler. Kendisine ve ekibine teşekkür ederek başlamak istiyorum. Allah razı olsun onlardan. Aynı zamanda da Bülent Hocama hoş geldiniz diyorum. Ahmet Başkan'ın dediği gibi kırmadılar sağ olsunlar. Bizi alelacele gecenin bir yarısı çıktılar geldiler sağ olsunlar. İnşallah dediğimiz gibi son 5 maçımız kaldı. Hepimiz için bugün hepsi ayrı ayrı bir final maçı. Allah'ın izniyle inşallah bu son maçımızı da Bülent Hocamızın desteğiyle ondan sonra inşallah dediği gibi sihirli değnek yok ama biz elimizden gelen her türlü mücadeleyi vereceğiz takım olarak, yönetim olarak. İnşallah bu serüveni şampiyonlukla sonuçlandırmak istiyoruz. Tek yegane amacımız bu bizim. Bu iş için yola çıktık. Bu iş için emek verildi. Bu iş için para harcandı. Zaman harcandı. İnşallah şampiyonlukla taçlandırmak istiyoruz Bülent Hocamızın desteğiyle. Dediğimiz gibi taraftarların da bu konuda bize çok büyük destek olmasını istiyoruz hafta sonraki maçlarımızda. Henüz hiçbir şey bitmiş değil. Maçlarımızda canhıraş bir şekilde şeylerimizi bekliyoruz, taraftarlarımızı. Biz de yönetim olarak orada olacağız. Allah'ın izniyle inşallah bu işi başarmak için buradayız. Allah yardımcımız olsun diyorum. Tekrar hocamıza hoş geldiniz diyorum.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.